Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım. Aromatik bir bitki olan Frenk maydanozu ya da Latince adıyla Anthriscus cerefolium, kırlarda, yol kenarlarında ve boş arazilerde rastlayabileceğiniz 2 yıllık bir bitkidir. Hepimizin çok iyi tanıdığı maydanozla da akrabadır. Tüm maydanozgiller yani Umbelliferae türleri gibi şemsiye benzeri çiçekleri bulunur. Nemli ve drenajı iyi olan toprakları seven Frenk maydanozu, Mayıs ve Haziran aylarında beyaz çiçeklerini açar ve Temmuz'dan itibaren tohumlarını oluşturur. Bitkinin tohumları Mayıs sonu gibi ekildikten 8 hafta sonra kullanıma hazır hale gelir ve budanmaya da son derece elverişlidir. Henüz çiçeklenmemiş olan Frenk maydanozlarının tadı daha yoğundur. Kurutularak saklanırsa aromasını kaybeder ve bu nedenle taze tüketilir. Ayrıca yemeklere pişmeye yakın eklenmelidir. Bitkinin taze yaprakları ve kökü yenebilir. Fransız mutfağının iki önemli baharat karışımı olan Fines Herbes ve Bouquet Garni'nin içeriğinde Frenk maydanozu tohumları da bulunur. Bilimsel olarak doğrulanmış olmasa da karaciğer ve böbrek dostu olduğu, hazımsızlığa, hafıza sorunlarına ve depresyona iyi geldiği iddiası bulunmaktadır. Eklem ağrıları çekenler için de taze yapraklarının ezilerek ağrıyan bölgeye uygulanması tavsiye edilir. Romalılar A ve C vitamininin yanı sıra magnezyum ve demir içeren bu bitkinin çayını göz enfeksiyonlarını tedavi etmede kullanmışlardır. Cadıların da sık kullandığı bitkilerden olan Frenk maydanozundan bir tür gençlik iksiri yapıldığına inanılıyormuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek vermek isterseniz abone olmayı ve beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bol çiçekli günler dilerim.